Arkadaşlar hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen sene yedinci ayın birinde e, bir uyum yasası geç, yürürlüğe girecekti ama onu bu senenin başına ertelediler ve bu senenin başından itibaren de yürürlüğe girdi. E, yürürlüğe giren yasa aslında e, normalde şeye aykırı, Ankara Anlaşması'na aykırı. Ankara Anlaşması'nı ikide bir bu delmeye çalışıyorlar. Ve bunda da böyle bir yer buldular, deldiler gibi. Şimdi bu ne kadar önemli size söyleyeyim. Eğer buna biz müsaade edersek Ankara Anlaşması'nın tamamını delmeye başlayacaklar. Hatta aldığımız duyumlara göre şimdiden şu andaki evlere de mektup gitmeye başladı. E, mecburen kursa başlayın diye, e, dil kursuna. Ha, burada biz Hollanda'daki yaşayan Türklerin dil öğrenmesine karşı değiliz. Ama yapılan muameleye karşıyız. Çünkü dil öğrenimi gönüllü olduğu zaman ancak başarıya ulaşıyor. Bu e, e, demokrasinin kılıcı gibi e, kafamızda sallanan bir olay. E, ilk önce ilk çıkış noktası e, bu teklifi verenin Paternoster'ın şu anda D altmış altının grup başkanı arkadaşımız. E, çıkış noktası şuydu. İşte Türkiye'den gelen mülteciler var. O mülteciler kurslara katılamıyor. Biz onların onunla bir e, toplantı yapıp hatta radyo programında e, mültecilerin ayrı bir kese, kefeye konulmasını, onlara gerekirse e, her kursun verilmesi için bizim de elimizden geleni yap- yapacağımızı söylemiştik. Ama e, tabii ki bu böyle bir ışık görüp Ankara Anlaşması'nı e, deldiklerini düşündükleri için e, bizim söylediklerimizi o zamanlar çok fazla ciddiye almadılar. Ve Denk'in dışındaki bütün partiler şeye evet dedi. Gelen yasaya evet dedi ve şeyde e, senato da onayladı e, ve yürürlüğe girdi. Yani yürürlüğe girmesi, işte tekrar söylüyorum. <coughs> Affedersiniz. E, bizim buradaki yaşayan Türklerin Hollandaca öğrenmesine karşı olduğumuzdan değil. Bizim tek derdimiz Ankara Anlaşması'nın bir tarafından delindiği zaman hepsinin e, işe yaramaz hale geleceğini düşünüyoruz. Onun için e, Sayın Avukatımız İsmet Özkara Bey ile birlikte e, İ O T e, bir araya gelip dedik ki biz bir imza kampanyası başlatalım. E, bu kampanya, kam, imza kampanyasıyla birlikte toplanan imzalarla birlikte şeye gidelim. Avrupa Komisyonu'na gidelim. Çünkü Türkiye Avrupa Komisyonu'nun kurucularından biliyorsunuz ve Ankara Anlaşması'nın asıl yeri de orası. E, böyle bir düşüncemiz var. E, tabii ki biz bunu yalnız yapamayız. E, İ O T'ye bağlı federasyonlar e, kesinlikle kampanyaya katılacak ama biz sadece İ O T'ye bağlı Federasyonları değil. E, Hollanda'daki tüm sivil toplum örgütlerini bu kampanyaya katılmaya davet ediyoruz. Aksi halde e, çok uzun zaman geçmeden hepimizin başı ağrıyacak. Sadece bu değil, Ankara Anlaşması'nın diğer maddeleri de bir şekilde delinmeye başlanacak. Onun için bizim buna müsaade etmememiz gerekiyor. Ben e, sözü e, Sayın Avukatımıza veriyorum. E, o e, olayın biraz daha e, yasal yönünü size anlatacak e, ve bundan sonraki atılacak adımları bildirecek size.
Evet. Evet, yeni uyum yasası e, iki bin yirmi iki. Şimdi Zeki Bey zaten bahsetti. bir Ocak iki bin yirmi ikide bu yasa yürürlüğe girdi. Ee, daha önce iki bin on bir yılında kaldırılmıştı zaten. iki bin on bir yılında kaldırma sebebi de Rotterdam'da açılan bir davaydı. Yani belediyenin, e, belediye açılan bir davaydı. O davada e, burada yaşayan Türk vatandaşı yirmi otuz senede buradaydı zaten. Onlara mektup geliyordu. Artık e, sizin e, Hollanda sınavını almadınız, eğitiminiz yok. Dava, yani sınav yapın diye. E, bu şekilde de e, mektuplar gelmeye başladı. Dava açıldı ve en sonunda e, S R F B dediğimiz en yüksek mahkeme e, Ankara Anlaşması'na aykırı olduğunu kanaat getirdi. E, ve bu karardan sonra da Hollanda Göç Bakanlığı hem Hollanda kursu sınavı ve ayrıyeten dedi ki madem öyle Türkiye'dekini de iptal ediyorum ilk gelenler için. O şekilde bir karar aldı. Ee, şimdi yeni çıkan karar, yani on sene sonra çıkan karar, e, bakanlığın açıklamasına göre biz yeni ABAD kararı var. Biz yeni bir formül bulduk. Bu formüle göre de entegrasyon, yeni bir kanun entegrasyon amacı var ise Ankara Anlaşması geçerli değildir diye bir formül bulduklarını söylüyorlar. Yani hedefleri bu. Ayrıca de Zeki Bey'in bahsettiği gibi e, bu uyum yasası gelme sebebi e, Türkler uyum sağlayamıyor iş ve kültürel açıdan. Bir de iki bin on altı yılında e, yapılan iltica başvuruları. Bunu e, gösteriyor devlet, Hollanda devleti. Devam edebiliriz. Yasa kimleri kapsıyor? Ondan bahsedeyim. Bakmam lazım. Bazen ben de şaşırıyorum zaten. <laughs> E, Türkiye'den aile birleşimine gelmek isteyenler, yani eşini, e, çocuğunu getirmek isteyenler on sekizden büyükler için geçerli. Ve son olarak, yani son e, noktayı daha önce yoktu, imamları kattılar. Önce imamlar yoktu yine yeni kanun tasarımında. Yasa girmeden imamları da e, eklediler.
Ayrıyeten Hollanda ikamet eden, yani illegal şekilde oturum kartı olmayan ve aile birleşime başvuru yapan kişileri kapsıyor. Bu nedir? Mesela vatandaş gelmiş buraya turist vizesiyle, eşini bulmuş, evlenecek. Bunlar için de geçerli. Yani nedir? Sınavı İstanbul'da konsoloslukta yapıp veya Ankara'da konsoloslukta yapıp geri gelmesi gerekiyor. Buradan olmuyor işte. Sıkıntı o. Zaten bu konu hakkında bir bakanlıktan e, cevap istedim. Cevap geldi. Cevap şu şekilde. E, mecburen Hollanda konsolosluğunda olması gerekiyor sınavın. O zaman ben geri cevap yazdım. Demek ki Berlin'deki Hollanda konsolosluğu olur. Brüksel'deki Hollanda konsolosluğu olur. Paris'teki Hollanda konsolosluğu olur. Cevap daha gelmedi ama büyük bir ihtimal olumlu gelecek gibi gözüküyor. O ilerleyen sürelerde. Devam edebiliriz. Yasadan kimler muaf? Zaten bunu okuduktan sonra bayağı güleceksiniz. Hollanda vatandaşı çocuğu olanlar. Yani e, enteresan olan şu, eğer sınav alamıyorsan, e, eşin hamile ise çocuk doğduktan sonra sınava gerek kalmıyor. O kanun saçmalığı zaten burada belli bir şey. Bazıları diyor ki ya e, sınavı e, uzun sürer. Çocuk daha <laughs> daha kolay. dokuz ay içinde en azından çocuk doğsun, o şekilde başvuru yapalım. Öyle şeyler geliyor yani maalesef. Ee, Avrupa Birliği vatandaşı eşi olanlar için geçersiz. Hollanda vatandaşı hariç. Yani bu ne anlama geliyor? Eşin Bulgar, Polonya, Alman vatandaşıysa Hollanda, e, o zaman sınava gerek kalmıyor. Ama eşin Hollandalıysa sınava gerek var. O da bir saçma bir şey tabii. A B vatandaşları zaten ondan muaf. Bir de belli ülkeler var. Yani listeye baktığım zaman Avustralya, Japonya, Kanada, Amerika, bunlar Hollanda'yla ticari ilişkileri iyi olan ülkeler. Bunlara diyor ki bunlar muaf. Bunlara gerek yok. Ya o zaman bu işin uyumu nerede diye sorar insan. Ya bunu soracağız mahkemede. Savunmamız zaten bunları hazırladık. Bir de e, kimler muaf? Belli süre Hollanda'ya gelenler. Mesela öğrenci. Onlar belli süre sonra gidiyor. Expat dediğimiz işçiler, yani kalifiye işçi. Onlar gitmediği halde onlar da muaf. Bir de enteresan, onların eşleri de muaf. O da bir e, tuhaf bir olay. Ama imamlar muaf değil. İmamlar oysa belli süre sonra gidiyor. Devam edebiliriz. Zaten Zeki Bey bahsetti. Yani yasanın Ankara Antlaşması'na aykırı olduğunu. Şimdi Hollanda'nın gerekçesi ya entegrasyona katkı sağlıyorsa o zaman iptal edebiliriz diyorlar Ankara Antlaşması'nı. Ee, ve Hollanda diyor ki amaç e, Türklerin entegre olması. E, o yüzden Ankara Antlaşması geçerli değil ama şu ABAD kararında dört önemli nokta var. Bunu Hollanda kaçırıyor. Yani okumak istemiyor. Birincisi, yaptığın yani yeni giren kanunun e, entegrasyona katkı sağlaması lazım.
Yani nereden bileyim senin yapacağın kanun katkı sağlayacağını. Şöyle mesela bir örnek vereyim. Yani İspanya'nın e, zamanında kralı Hristiyan mıydı, Protestan mıydı? Bunu bilmen gerekiyor sınavda. Bunun entegrasyona ne alakası var? Yani bir de A bir seviyesinde zaten. Şimdi e, bunu soracağız zaten. Bunun örneklerini yapacağız savunmamızda. İkinci olay da gerçekten bu uyum yasası gerekli mi? Başka bir alternatif yok mu diyor ABAD kararında. Üçüncü zaten burada e, bu çok önemli. Ayrımcılık yapmayacaksın diyor ABAD. Yani nedir? Benim görüşüm, savunmam bu şekilde. Eğer bir e, Bulgar vatandaşının eşi sınava gerek yoksa, Türk vatandaşının eşi sınav yapacaksa o zaman burada zaten ayrımcılık belli bir şey. Bir ayrıyeten e, istisnai durumlara dikkat etmeniz gerekiyor diyor ABAD. Yani bir insan e, şey olabilir, e, okuma yazması olmayabilir. Veya biliyorsunuz yani sadece Ankara, İstanbul, e, yani doğunun tarafının köyünden gelmek sıkıntı veya öbür taraftan gelmek sıkıntı. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bir de enteresan olay şu, Hollanda e, son iki yılda bu istisna hiç kullanmamış. Bir veya iki kere kullanmış. Bu da önemli yani. Devam edebiliriz. Peki abi. Heh. Dava süreci. Şimdi zaten vakalar gelmeye başladı. Bireysel dava açacağız. Ee, bireysel dava nedir? Önce itiraz edilir. Daha sonra mahkeme, daha sonra yüksek mahkeme. Aşağı yukarı bu iki yıldan fazla süremizi alacak gibi gözüküyor. Zeki Bey'in bahsetti ve buna çok odaklanmamız gerekiyor. Bu Avrupa Komisyonu. Yani Hollanda'yı şikayet edeceğiz. Nasıl Hollanda'yı şikayet edeceğiz? Hollanda ile Avrupa Birliği arasında, pardon, Avrupa Birliği ile e, Türkiye arasında bir anlaşma var. Hollanda bu anlaşmaya uymuyor. Sebepleri de bunlardır. Ve bir imza kampanyası e, toplayıp S T K'lardan destek alıp bu şekilde bir e, kampanya başlatacağız. Ondan sonra Hollanda'yı bu şekilde şikayet edeceğiz. Zaten örneği var. O zaman da İ O T öncü olmuştu. Bu harç bedelleriyle ilgili. iki bin üç yılında harç bedelleri e, sekiz yüz euro falan buluyordu.
sekiz yüz euroydu, evet.
sekiz yüz euro şu an altmış euro indi. Yapılan bir şikayet sonucunda. Uzun bir süreç. O zaman beş altı yılımızı aldı.
Evet.
Şu an o kadar mı bilmiyorum ama yine de üç yıldan fazla alacak gibi gözüküyor. Şimdi şu önemli, bak S T K'dan bahsettik ya. Burada e, tek yürek olmamız lazım. Yani bunu çok konuştuk Zeki Bey'le. Yani sağcısıymış, solcusuymuş, hacısıymış önemli değil. Ya burada e, herkes ilgilendiriyor bu işler. O yüzden tek yumruk, tek yürek olmamız gerekiyor. Ki sesimizi duyuralım. Zaten e, birlik olmadan sonra hiçbir şey yapamayız. Herhalde bu kadar Zeki Bey. Sorularınız varsa alabiliriz.
Bugün uyum yasası ile alakalı e, İsmet Özkara avukat kardeşimizle birlikte bir e, basın toplantısı yaptık. E, derdimiz ne? Derdimiz bu e, entegrasyon yasasının bir birinci ayın birinden itibaren giren yasayı e, Avrupa Komisyonu'na şikayet etmek. Bunun için de e, yüklü bir imza kampanyası lazım. E, bu konuda herkesten destek bekliyoruz. Basındaki arkadaşlarımıza da bu konuda bilgilendirmiş olduk.
Ee, bugün bilgilendirme toplantısı yaptık. Yani atacağımız adımları bu yeni uyum yasası ile ilgili. Yeni uyum yasası iki bin yirmi bir yılında yürürlüğe girdi. Ee, ve şu an e, Ankara Antlaşması'na aykırı olduğunu zaten belirtmiştik. Ve şu anda e, vakalar gelmeye başladı ve itirazlarımızı ettik. Birinci süreç bu şekilde. Ee, şahıs, yani her şahısa bir dava açıyoruz gelen vakalar şeklinde. Ee, ve ayrıyeten de e, Avrupa Komisyonu'na şikayette bulunacağız. Şikayet nedir? Yani Hollanda Devleti'nin Ankara Antlaşması'na aykırı e, karar verdiğini e, ve bu yüzden de e, şikayet edeceğiz. Ve bu şikayet için de e, destek istedik bugün. E, bütün S T K'lardan. Bu çok önemli çünkü bu Türk toplumunu ilgilendiren bir şey. E, bugün bahsettiğimiz gibi e, karar zaten e, Ankara Antlaşması'na aykırı belirttik. Birkaç, bayağı bir demeç de verdi bu konu hakkında. E, ve şu anda e, zaten yakın zamanda Eylül ayında e, bilgilendirme toplantısı yapacağız S T K'lar için. Destekimiz zaten başladık destek kampanyasına. Bu şekilde bir dava açmayı düşünüyoruz. Tabii insanları önce bilgilendireceğiz. Bu önemli. E, ondan sonra zaten kampanya başlayacak.
Şu an Hollanda bir yasayı, bir kanunu çiğniyor mu?
Tabii çiğniyor zaten, bunu defalarca bahsettik. Bir Ankara Antlaşması var bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılan. altmış üç yılında yapılan anlaşmaya göre e, yeni çıkan kanunlar geçersizdir. Bu önemli. Bu da yeni bir kanun. Fakat Hollanda e, devleti diyor ki biz bir yeni bir formül bulduk. Bu formüle göre Ankara Antlaşması geçerli değildir diyorlar. Fakat böyle bir karar yok. Hollanda farklı okuyor. Hukukçular farklı okuyor. O yüzden son sözü hakim ve Avrupa Adalet Divanı verecektir.
Evet.